Herkese merhaba, medyahome kanalına hoş geldiniz. Ben Atay.
Ben İbrahim.
Bugün tahmin etme yarışmasının ikincisiyle karşınızdayız.
Evet.
Ama bugün birbirimizi tahmin etmeyeceğiz. Çünkü öncekinde İbrahim'in sevgilisi beni kolpaya getirdi. İkisi birden kolpaya getirdiler. O yüzden ben de dedim ki bir...
Burada araya girmek istiyorum. Kolpaya getirmedim. Ben doğru cevapları söyledim. Benim samimiyetime inanıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kim haklı kim haksız diye gerçekten yazabilirsiniz.
Hayır abi. Ya tamam neyse.
Hepsini ben bizzat okuyacağım.
Tamam. Eyvallah. Öyle olsun.
Yani gerçekten dürüst cevap.
Ben haklıyım abi.
Şimdi tartışmanın anlamı yok.
Bak şey demiyorum, şey bile demiyorum.
<laughs>
Benim haklı olduğumu düşünenler yazsın demiyorum. Çünkü ben haklıyım. Haklıyım abi.
Öyle bir şey yok.
Yani çok yapılan yine her zamanki gibi bir bilgi olur. İşte söylemek istemiyorum, belki yazılmıştır soruları biz bilmiyoruz da. İşte fil kaç metre zıplar gibi böyle soruları. Yokmuş tamam. <laughs> Gibi soruları en yakın tahmine yapan kazanacak.
Evet.
Evet, bugünkü videonun cezası.
Cezamız makyaj.
Evet, makyaj yapılacak.
Kim kaybederse ona makyaj yapılıyor.
Ben yaptırmak istemiyorum mümkünse.
Ben de istemiyorum.
Yani çok erken oldu.
Evet, bu ceza çok erken oldu.
Evet, bakalım hayırlısı.
Evet, ilk sorumuz gelebilir.
Evet, ilk sorumuzla geliyoruz. Yine moderatörümüz burada. Moderatörümüz yalnız biraz yaklaşabilirse. Gel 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 gel, sol sol. <laughs> Tamam.
Dur.
Tamam, evet.
Evet, ilk sorumuz gelsin.
Dünyanın en uzun karayolu tüneli kaç kilometredir?
Dünyanın en uzun karayolu
Tüneli kaç kilometredir?
111.252 kilometre.
39 kilometre.
4.
İbrahim 1. İbrahim kazandı. Nasıl yani?
O kilometre yaz.
Kilometre mi yazdın? Kilometre mi yazdın gerçekten?
Metre yazacaktım ben. <laughs> Ben metre yazacaktım, direkt unuttum.
Oley be, beleşten bir puan. Bu yazılar inşallah görünüyordur. Biz saymak için yapıyoruz da görünüyorsa da güzel olur yani. 1-0. Salak. <laughs> Abi inanılmaz ya. Ben gerçek ciddi yazdığını düşündüm, yani korktum.
Yok, yanlışlıkla oldu.
Dünya çevresi çünkü o kadar. Ya o kadar da tabii.
Dünyanın en şişman insanı kaç kilodur?
Evet.
İnşallah benden az yazarsın.
175.
Oley be.
727.
Ben 500 vardır dedim. 300 yazayım bari dedim, abartmayayım. Güzel. 2-0. Tamam. İbo makyaj olmaya gidiyor yavaş yavaş. Kaç soru vardı bu arada? 30'a yakın.
30 tane sorumuz var.
Oha oğlum çokmuş lan. <laughs> Evet devam.
Yeni doğan bir fil kaç kilogram ağırlığındadır?
Yeni doğan bir fil.
Evet.
Bunu biliyordum ya. Dur. Hayır yazmıyorum.
Evet.
Karar veremedim ya.
Yeni doğan. Unutmayın.
Evet.
15.
400 kilo. 15 mi? Abi ciddi misin sen bu cevaplarında?
120 kilo.
120 mi? Tamam, ben kazandım.
Kazandı.
Ne oldu? <laughs>
Bir de dalga geçtim ya. <laughs>
Hep böyle, hep.
Evet, 2-1.
Nasıl soru?
Dünyanın en yaşlı tavşanı kaç yaşında ölmüştür?
Dünyanın en yaşlı tavşanı kaç yaşında ölmüştür?
Bunu sanki hatırlıyorum ben ya.
Senin bilmediğin bir şey var mı ya?
Yok be, ben boş yapıyorum.
39.
39 çok bence.
16.
Oley be, güzel. Bunları hızlı hızlı çerezlik bu sorular.
Bir insan ortalama hayatının kaç ayını kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçmesini bekler?
Oo. Kaç ay değil mi?
Ay, evet.
Ortalama.
Kırmızı ışığın yeşil ışığa geçmesini hayatı boyunca kaç ay bekler?
Türkiye şartlarında. <laughs> Evet, 8 yazmış, ben 9 ay 10 gün yazdım.
8.
6 ay.
Aa.
Hemen bir tikimizi alalım.
Tikleri sen kendine de yapabilirsin. Ben atıyorum hemen ama.
3-2.
Tikleri biraz sen at ya, ben yoruldum. Bak Allah aşkına.
Senin tarafına sen yap, benim tarafına ben yapayım.
Hayır ya. Ben o kadar attım.
Ben oraya yetişemem.
Önceki videolarda da attım.
Atmasaydın.
Bir keçi yılda ortalama kaç litre süt vermektedir?
Yılda.
Evet.
Çok mu atarım ya? Hadi gel.
Evet, benimki hazır.
Tamam. 1 2 3.
0.
Atay kazandı.
Kaç?
1000.
Cevabı söyleme.
Ne kadarmış?
1000.
1000 mi?
Oha çokmuş lan. Ben yarım litre üretir diye düşündüm. Abi sen neden öyle bir şey dedin?
Peki neden sıfır?
Taktik yaptım belki yaklaşırım diye. 4-5'tir falan filan diye.
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
Akrepleri?
Bilinen kaç türü zehirlidir?
Ha.
Yani akreplerin kaç türü zehirlidir?
Hep atıyoruz bunları ya. Zaten mesele de o zaten. Attım.
Evet. 7.
123.
25.
Tikimizi alalım.
Hepsine sıfır yazsan zaten kazanacaksın. Kendime tik atıyordum. <laughs>
4-3.
Dev Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimetredir?
Şimdi aklıma bir şaka geldi de yapmayacağım. Çok çok şey. Çok dark. Evet.
310.
Sen de abart.
39.
<laughs> 32'ye güzel. Çok yaklaşmışım. Çok hoş. Evet. 5-3. 2 geridesin ama zaten daha çok soru var.
Evet.
Hadi bakalım. Alalım.
Çok eğlenceli ya.
Şuradan bir dakika süreye de bakalım.
<laughs>
Daha tamam, süper. 8 dakika.
Evet.
Bir inek günde ağzıyla kaç kere çiğneme hareketi yapar?
Bir inek ağzıyla.
<laughs> Sayıyormuşum değil mi? Allah Allah. Karar veremedim ya. Ben çok mu atsam acaba?
Benimki hazır.
Çevir.
77.
40 bin.
40 bin.
<laughs> 10.000 yazdım ya. Helal be. 12.000 yazacaktım, 10.000 yazdım zaten, yaklaşmışım. Oğlum sen... Evet, biz bu arada hiç atamıyoruz ha. Ya da şöyle oluyor. Bazılarını sen atamıyorsun, bazılarını da ben atamıyorum.
<laughs> Sorular çok garip.
Abi bu çok da.
Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşar?
Yüzde kaçı?
Ha, yüzde kaç?
Yüzde kaç? %5, %10, %20 gibi.
Evet.
1, 2, 3.
6.
90.
Abi nasıl ya?
90 mı?
Ben çok azaltmışım ya. Abi o kadar harbiden %90'ı kuzeyde mi yaşıyor? Vay anasını be.
Çok yaşıyormuş ya. Azıcık güneye doğru inin.
%6 neden yazdın? En azından %50.
Abi bana niye karışıyorsun? Sen istediğimi yazarım yani ya.
Hayır. Düzgün.
Sürekli bir muhalefet, sürekli.
Ben kendime çizdim mi?
6 yazmak istedim, 6 yazdım yani.
Çizmedim. Kaçıncı sorudayız? 2, 4, 6, 7, 10. Öndeyim.
Zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Ben 10 saat uyuyorum. Zürafa olsaydım.
Ben <laughs> bilmiyorum. Yazdım bir şey ama. Böyle değil de yazdım.
11.
1 saat.
Oo, süper. Geliyor ya.
Abi çok az uyuyorsunuz ya. 1 saat nedir ya?
Bir şey sorabilir miyim? Sen neden böyle genel kültür sorularıyla sürekli karşıma çıkıyorsun benim?
Ben çıkmıyorum. Moderatör hazırlamış soruları.
Tamam. Devam.
Bana komplo kuruluyor resmen. Sürekli cezaları ben çekiyorum. Ben anlamıyorum bu işi.
Önceki çok kötüydü. Neyse.
İnsan ömrünün ortalama kaç yılını uyuyarak geçirir? Yıl.
Ben mi? <laughs> İnsan ömrünün.
Ortalama kaç yılını uyuyarak geçirir?
Easy soru. Bilemiyormuşum değil mi? Bilemeyeceğim galiba ya. Easy soru dedim. Kesin bilemeyeceğim.
7.
Abi, abi inanılmaz bu çocuk.
35.
Oğlum hesaplasana 90 yaşadı. Böl 3'e. <laughs> Sinir oldu.
Ben yine sinir oldum valla. Evet.
Devam ediyoruz.
Ay'a hangi yılda ayak basılmıştır?
Oha.
1871.
1969.
Ben kaç yazmışım? 54. Güzel. Güzel bildim. <laughs> Ya oğlum. Tamam hadi sıradaki soruyu alalım.
Bir kutup ayısı kaç metre uzaklığa zıplayabilir?
Oha. Harbiden kaç olabilir? Çok yazmayacağım ya. 1, 2, 3. 3 metre 1 metre.
5.6.
Oha!
3.
Buradan da kutup ayılarına sesleniyorum. Helal olsun ya. Nasıl fitness basmışlarsa artık. Vay anasını satayım. 5 metre ne zıplanır mı kardeşim ya?
Batman karakteri ilk hangi tarihte ortaya çıkmıştır?
Bu da zor.
1953.
1905 Galatasaraylılar.
1939.
Tam orta lan. Sen mi sen aldın?
Ben aldım.
Aldı. Güzel.
Türkiye'de kaç ilçe vardır?
Bunu biliyordum.
Türkiye'de kaç ilçe?
Evet.
Sayıyorum bir saniye. Kırıklar <laughs> Attım şu an.
Evet, hazır.
Evet.
555.
1600.
922.
Sen kazandın.
Yani?
Sen kazandın.
Hayır, sen kazandın.
Hayır, sen kazandın.
Ben mi?
Evet.
Yani.
Oo.
Geliyor geri. <laughs>
Ben artık alışmışım kaybetmeye. Sen kazandın diyorum direkt.
İnsanların ortalama yüzde kaçı hiç kar görmemiştir?
Hatta tam rakam vereyim. <laughs> Diyormuşum değil mi? <laughs> 1 2 3.
25.
59.
66.
Abi nasıl ya?
Güzel. İbrahim'i indiriyoruz. Allah.
Yine iniyor. Yavaş yavaş.
Geliyor. Az soru sayısını söylesene. Garantiledim galiba ben. Neyse daha varmış lan.
Var var da.
Devam devam. <laughs> Evet, moderatörü sinir. Demin İbrahim'i sinirlendirdim. Bu kameralara yansımasın lütfen. Ama
Yansısın yansısın. Vallahi yansısın. Neler çektiğimi herkes görsün.
ekstra moderatörü de sinir ediyorum burada.
Vallahi bak.
Böyle yapıyor.
Kim olsa sinir olur yani.
<laughs> Alalım.
Ciddiyim bak. Harbiden bak.
Tamam. <laughs> Hayır ya. Ayıp ediyorsunuz. Evet.
Türkiye'de kadınların boy ortalaması kaçtır?
1.10 muydu sen? Bu da çok attım ya. Evet.
Evet.
Hı.
1.59.
1.67.
1.62.
Ben kazandım.
Ah be. Güzel ama.
Evet.
Güzel yaklaştık. Evet.
İlk yangın söndürme tüpü kaç yılında icat edilmiştir?
İlk yangın söndürme tüpü.
Evet.
Bunu bir kadının icat ettiğini biliyorum ya. Yanlış olmasın. Şimdi.
Kültür adam.
Oradan yola çıkarsak Ayşe'nin yaşı kaçtır?
Ayşe'nin 7 kalemi var. Bu kalemlerden 3 tanesini Ela'ya veriyor.
Atam lütfen.
1919.
1881.
In the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Samsun.
1734.
Oh!
Ya bu kadar erken icat etmeyin böyle şeyleri ya.
Güzel. Atam sağ ol. Teşekkür ederim. Sen olmasan. Gerçi bu da 1919 yazdı. Demek ki doğru tarihi bulmak lazım.
<laughs>
Özgürlük heykelinin ayak numarası kaçtır?
Özgürlük heykelinin ayak numarası mı?
Evet.
Tam rakam versem ya bir tanesine. <laughs> Kaç?
48.
Bakayım.
Kaç?
361.
879.
Oha!
Abi o nasıl ayak numarası? Benimki 42.
Kanka
Özgürlük heykeli.
20 katı.
özgürlük heykeli kanka.
20 katı.
<laughs> Sen de ama. 5-5 böyle çizeyim bari. Evet. <laughs> Ses sinirleniyor. <laughs> Devam et.
Bir insan dakikada en fazla kaç kere parmak şıklatabilir?
Dakikada.
Şeklinde.
Bunun Guinness'e girmiş mi bu?
Girmiştir herhalde.
Girmiştir herhalde.
En fazla olduğuna göre.
Girmiştir ya.
178.
123.
269.
Oh be!
Oo! Abi o adamı elinden öpmek lazım.
Adam mı kadın mı artık kimse, teşekkür ederim.
Kadın mı artık kimse helal olsun lan.
Ben kazandım, çizik attım şuraya ya.
Dur bakayım, dakikaya bakayım.
Kaplanlar bir gecede toplamda kaç kilogram et yiyebilir?
Gece. Kaplan.
Çok mu atarım acaba?
Kaç et? Kilo. 12.
İkimiz de.
İkimiz de mi 12?
Değiştireceğiz.
Değiştireceğiz. <laughs> Aynı yazıyormuşuz ya. Evet.
32.
23.
27.
Ho A.
Ben mi kazandım? 27, 4.
27 4 5 sen kazandın.
4.
Abi son anda ya. Abi o makyajı yapmak istemiyorum ya. O makyajı.
Makyajı <laughs> ben yapsam ben.
Ulan keşke şeyi de konuşsaydım. Sakalları da kes falan deseydik ya. Tüh. Güzel olurdu.
Öyle bir şey. <laughs>
Evet.
Evet.
Türkiye'de kaç mahalle vardır?
Türkiye'de kaç mahalle?
Artık bunu da. Tamam.
1666.
8000.
32.125.
Oğlum ne diyorsunuz?
Oha.
Abi.
Sen 8000 yazdın değil mi?
Evet.
Sen kazandın. Allah aşkına Türkiye diyorum, mahalle diyorum ya.
Yok kanka ama zor.
Şeyde burada bile 30-40 tane vardır.
Bak. Hayır. Bak şimdi. Ya ben şey yaptım.
Abi kadın doğru söylüyor.
İl 10 tane ilçesi olsa 10x. Anladın mı? Onların şey olsa falan filan filan falan falan falan. Tamam neyse.
Dünyada kaç maymun türü vardır?
Evde maymun var. Sen de mi biliyorsun o hikayeyi?
Hayır, öyle demene güldüm.
Ha tamam o zaman. Şimdi. O hikayeyi bilenler yoruma yazsın.
Ha, o hikayeyi de biliyorum. Ben de biliyorum, pardon.
<laughs> O da neydi? Ne, soru neydi maymun türü?
Maymun türü. Kaç maymun türü vardır?
Tamam. 1, 2, 3.
48.
120.
264.
Yuh.
S.
Allah'ım yaratıyor ya. Vallahi yaratıyor. Of be, makyajı ben yapmayacağım. Ben bazılarını çizmeyi unuttum büyük ihtimal. Öyle bir sıkıntı.
Ben buraya not yazıyorum.
Evet, bu son soru. Ben bilirsem devam ediyor. Bilemezsem kaybediyor.
Öyle bir şey oluyor. Ama hepsini soralım ya sormuşken.
Evet.
Suudi Arabistan'da kaç tane ırmak vardır?
Kaç?
3.
0.
0.
Devam. Seri seri bitirelim artık.
Zürafaların dili kaç santimetredir?
Zürafa.
Kaç santimetre değil mi?
Santimetre.
Yaprakları uzanıyorlar böyle am am yiyorlar. Öyle düşün.
88.
27.
35. İnsanlar kaç kemik ile dünyaya gelir?
İnsanlar kaç kemik mi?
Evet.
Ha. Kaç lan? Bunu benim bilmem lazım. Sağlıkçıyım ben.
Aa biliyorum, tamam.
Tam biliyorsan. Ben çok yakınım, onu biliyorum.
23.
300.
Biliyorum, tamam.
Harbi o kadar var mıymış lan?
Kaç sen yazdın sen?
212 kanka. Ya 206 insanlarda var. Ben biraz daha ekledim ama bayağıymış o.
Aa biliyorum, 23. Aynen. Kazandın, tamam.
Hem eziyorum hem de haksızlığa gelemiyorum. Güzel abi. Aynen. <laughs> Böyle devam.
Dünyadaki suların yüzde kaçı tatlıdır?
50.
3.
3.
Daha ben bir şey kelime etmiyorum.
Tamam. <laughs> Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İbrahim daha çok yarışmak istemediğini söyledi. Ben win yazdım. Hatta altına da ez yazayım. Güzel.
Bunu kafamda gezeceğim.
Ez. Evet. Bu videonun cezası başta söylediğimiz gibi makyaj yapma. İbrahim'e güzel bir makyaj yaptıracağız. Ama şey dedik mi? Bir sonraki videoyu öyle sunma dedik mi? Öyle gelme dedik mi? Dedik.
Tamam.
Dedik, öyle dedik.
Sonraki videoda makyajlı karşınızdayım.
Evet, hayır.
<laughs>
Artı bir de makyaj yaparken de videoyu ben koyuyorum.
Tamam.
O olmayabilir ama büyük ihtimal olur o da, tamam mı? <laughs> Onun da sözünü vermiyorum ama %70-80 ihtimal veriyorum.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler.
İbrahim'i ikna edersek.
Yine yenildim.
<laughs> İşte yenecek oyunları bulacak artık.
Bu durumdan çok mutsuzum. Modum iyice düştü.
Tamam. Yine eğer videoyu beğendiyseniz bekliyoruz. Özellikle yorumlara. <laughs> Hadi video bitecek hadi. Videoyu bekliyor insanlar. Evet, İbrahim için like. İbrahim'e her like bir doğru cevap. <laughs>
Vallahi bu kadar da olmaz. Adam sayamıyorum, 15 mi 20 mi artık neyse. Şuna bak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Sonsuz.
Yapacak bir şey yok. Çalış senin de olur. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.